Teşekkür ettim.
Ne içersin?
Ona çay. Muhammed'i pastaneye getirdim. Ben de bir tane simit aldım. Çayla beraber. Aferin sana. Ha? Ye bakalım. Ye. Güzel mi?
Hı hı.
Hadi ye.
No. Ha?
Anlamadım.
Neden içeride mi?
Deden mi? Bilmiyorum ki deden nerede. Buralardadır. Dedeni aramadım ki.
Ya niye gelmemiş mi?
Yok. Sen yemeğini yersen gelir pastana.
Ha?
Hı hı.
Hmm, olur.
Çocuğum sofra duası yapıyor. Hadi yaptın mı dua? Bitti mi? Hani amin niye yapmadın?
Yaptım ya.
Hani?
Amin anne.
Hadi yap, ellerini aç, dua et bakalım. Herkese merhabalar. Kılıç Pastanesi'ne yine geldik. Muhammed'le ben kendime kol böreği aldım. Muhammed bugün farklı bir şey aldı. O da kurabiye. Sevdiği bir kurabiye bu. Her zaman bulamadığımız. Ama Muhammed elinde bir şey olmuş senin. Boya.
Ya
Babam da geldi yanımıza. Kılıç Pastanesi'ne.
ye, ye iç
Hadi ye Muhammed, hadi hadi.
Bitmiş ama ah.
Hadi hadi mama.
Ama iç.
Yemek.
Ye.
Ye. Meyve suyunu iç. Hı.
1,5 geldi.
Bir buçuk.
Mandalina almaya geldik.
He.
Kilosu ne kadar?
Kilosu 35 abla.
35 mi ya?
135.
Ha 1,5 50 mi yapıyor ya? Ah. Nerede? Acı mı? Tatlı mı?
Süper abi.
Evet, akşam hemen geldik eve. Babamla birlikte şimdi tavuk kızarttım. Şimdi hemen bunu da
Hala şey yanım var ya.
Heh.
Çok da dağıldı killer sararacak yani.
Mercimek çorbası. Burada da ne bu? Ne çorbası bu? Anlamadım ki.
Bu şeye uğraşmış o biraz ya.
Tatlısı da ıspanak, ıspanak.
Ispanak. Ha. Suyu bitmiş ama bunun.
Ha. Doğru söylüyor.
Muhammed'e de ayrıca yapıyorum bunu. Çok seviyor çünkü. İş yerinin bahçesinden görüntüler. Hava çok güzel. Güneşin ortasında <laughs> oturuyorum. Ve etrafı size göstermek istedim. Gerçekten çok güzel bir hava var bugün. Herkese hayırlı günler, merhabalar. Yarım gün çalıştım. Öğleden sonra annemle işlerimiz vardı. Şimdi dolmuşa binip meydana gideceğiz. Şimdi de dolmuş bekliyoruz. Bu gelene binelim. Kestane çekti canı. Kestane almaya geldik. Annemin canı.
Ama yanık olmayanlardan bana verir misin? 20-20.
100 liralık. Şimdi de Klas Pastanesi'ne geldik. Bakalım burada neler yiyeceğiz. Annem baktım istekli yemek yemiyor. Hani istekli bir yemek siparişi vermiyor. O da korkuyormuş kilo alacağım ben diye. Ben dedim ki her zaman mı yiyorsun dedim. Ben pizza istedim. Çünkü kahvaltı yapmadım. Saat şu an 3.30. Sonra dedi ki o zaman tamam ben de alayım pizza dedi. Korkusuna yemiyormuş. Yani korkacak bir şey yok. Yani küçük bir pizza, büyük bir pizza değil.
Her zaman, her zaman yemiyorum.
Her zaman yemiyorsun.
He.
Korkmana da gerek yok yani. Annem oturdu baş köşeye. Babam da geldi bu arada. Babama da pizza söyledik. Şimdi pizzamızı bekliyoruz. Ve şöyle yola bakıyorum ben de. Diyormuş. Yemeğin üstüne diyor bir dondan alalım dedi.
Murat'a şimdi ne götürdük?
Şimdi otur. Murat'a ayırttık aşağıdan elmalı kurabiye.
Ya çok kiralıydı ondan işte.
Ya yedim yedim. Sen ne yapıyordun lan?
Şey, ona bir de
Ha oğlan da bir şey yaptın.
el parçası.
Muhammed'e evet.
Muhammed'e var ya, Muhammed el parçası yemiyor.
Ya abi da iyi yiyor.
Muhammed el parçası yemiyor.
Başka bir şey alacağız ona.
Bir şey bana var.
Başka bir şey ne yiyeceğim ben?
Olsun olsun.
Muhammed her şeyi yemiyor.
Babam bizi hiç düşünmüyor, torununu düşünüyor.
Evet.
Evet diyor.
Ne diyeyim ben bilmiyorum ya.
Babam acıyor ona. Çok üzülüyor. Yemiyor yemek diye. Sürekli bana bir şeyler söylüyor. Doktora götürelim, şunu yapalım. Ben de ona randevu aldım salı günü. Öğleden sonra doktora götüreceğim.
Çünkü yemiyor böyle. Baktım çocuk kansız gibi.
Yemeyeceğini alacağım. Ya meyve ama yemiyor şimdi. Çorba da yemiyor.
Yemiyor ya. Keşke yese.
Ya yesin tatlı güzel, gıda suyu falan böyle her şey yesin dedim de ya. Muz da bilmem ne.
Keşke yese. Çocuk işte yemiyor. Yiyesi yok çocuğun.
Ama ağzını ters tutuyor ama gıdası yememesi zaten normalde. Ve tabii yedi o.
Baba verdim verdim.
Nerede böyle?
Ama işte yemiyor.
Ağzına verdi.
Babamın morali bozuk çocuğa.
Oğlan akıllı her şey anlıyor biliyor.
Evet. Akıllı ama işine gelmiyor bazı şeyler.
He. İleri koşma, oyun böyle hep yaramaz.
Hep oyun. Derdi oyun.
Yani. Sıra diyorsun, sıra çıkıyor. Niye çıkıyor?
Sen ama çok yüz veriyorsun ona.
Ha?
Çok yüz veriyorsun sen.
Aynen aynen.
Her dediğini yapıyorsun sen onun.
Ya oyun yapıyor, kaçıyor, şey yapıyor.
Çocuk hayırı bilmiyor.
Hele hasta oldu.
Hele babama daha çok kaynıyor bu yüzden. Babam her dediğini yapıyor.
Peşinde geziyor, peşinde geziyor. Yok.
Peşinde geziyor diyor.
Ne varsa da başına ya arabaları. Oyun oynuyorlar altta.
İşte yüz veriyor.
Oyun oynuyor.
Hayır demiyor ki adam. Murat. Yedin mi pastalarını? Aldığımız kurabiyeleri.
Çiçek ekmeği almadın.
Evet, onu almadım.
Gerek yok.
Gerek yokmuş Murat.
Hı.
Doymadın mı? Yoğurtla beraber yedin.
Doydum. Hı.
Daha ne olsun?
Elin pis gene mi koydun tabağa pastayı?
Hayır Murat. Murat, elimi gördün nasıl yıkadığımı. Orada bir şeyler yıkadım, bez yıkadım. Elim daha pis olur mu?
Elini ne yaptın?
Köpükledim kaç defa.
Şimdi.
Evet.
Ondan sonra pastayı tabağa koydun.
Görmedin mi? Evet. Görmedin mi?
Verdin.
Tamam, görmedin mi?
Hı.
E ne bu şüphe?
Elin temiz mi?
Bu şüphen ne?
Yok, elini yıkamadan mı koydun şu tabağa pastayı?
Ne ya? Hayır tabii ki de. Hayır tabii ki de.
Ne yaptın?
Yıkadım da koydum.
Elini yıkadın, pastayı koydun.
Koydum. Evet.
Yedim.
Evet.
Onu da ye.
Yemeyeceğim. Ben daha çok yedim Murat. Çok.
Day olmasın.
Bakarız. Murat. Yeğenin uyudu mu Murat? Ses yok.
Ona telefon aç getirsin şu bebeği.
Hangi bebeği?
Öteki bebek
Ha akşam
Öteki bebek.
şurada.
gelmez oğlum, gelmez.
Ha, Yasemin bebeği maalesef daha gelemez ki.
He.
Akşam
Hastaymış ki. Sen özledin mi?
Niye götürüyor sürekli hastaneye onu?
Ama bebek ya.
yine vurdurur.
Yine vurdurur.
Hastaneye götürür.
Hasta.
Ya.
Değil mi?
Niye özledin mi? Daha 2 gün önce geldi.
Göresim geliyor hemen.
Hemen değil mi?
Çok küçük ondan.
Çok küçük. Sana nasıl bakıyor ama.
He, küçük ellerini beğeniyor.
Senin ellerini tutuyor. Gördün mü? Minik minik elleri var.
Nasıl seviyor öyle.
Dilini açıyor.
Dilin acı, gözüyle sana bakıyor. Sevdin değil mi?
He.
Murat ne oldu Murat? Murat ne oldu?
Ses ne kız ya bu da dinlemi istemiyor.
Sürekli kız diyorsun ama. Azıcık dinle.
Her gün başlıyor.
Hayır dinle, ne var? Ses yok ki onun.
Dua gidiyor.
Sesi yok.
Olsun.
Babam nereye gitti? Az önce evdeydi.
Yeğenin yanına gitti herhalde aşağı yine.
Yeğeni derken neden?
Hava almak için gitti. Daha toplantıya da gidecek ya.
Ha, doğru. Toplantı varmış binanın bugün. Ben de şimdi birazdan spora giderim. Çocuk da uyudu Muhammed. O uyanana kadar.
Aynen girerken gelirsin anne.
Ha, tamam. Ben bu vlogu kapatıyorum.
Sen yarın girerken gelebilecek misin?
Hayır maalesef. O pazartesi ve salı günleri oluyor. Anladın mı?
Pazartesi.
Pazartesi ve salı günleri öğlenli geliyorum. Diğer günler full çalışacağım.
Ha.
Öyle yok.
2 gün öyle olacak.
2 gün. O da pazartesi salı oluyor.
Ha.
Benim izin günüm öyle oluyor.
Ha. Ha.
Pazartesi ve salı. Diğer günler full çalışacağım.
Biz yarın ne yapacaksın?
Ya tamam ben...
Akşamdan mı?
Sen bak ne yapacaksın? Sen hazırlayacaksın.
Akşamdan mı? Yarın gönder.
Sen gündüzden yapacaksın.
Gündüzden.
Anladın mı?
Hı.
Ama kaplara koyman gerekiyor ya. O nasıl olacak?
O iki tane cam var ama bilmiyorum.
O küçük olur ha.
Sana kutu da lazım. Kadın.
İşte aslında uygun almadan alsam ben.
Kutu da alacaksın. Kutu.
Aslında kapanmadan alayım ben onu.
Aynen.
Sen ne yaparsın? Gündüz yaparsın.
Ha.
Kablarına koyarsın. Ben onu yollarım. Samasa yapıp yollayacağız da.
Akşamdan getirirsen şey yaparız. Evet.
İşte akşamdan gelip hani bu akşam almam lazım.
Akşamdan mı gidecek, sabahtan mı gidecek ama?
Şimdi ben akşamdan alacağım bu akşam.
Kader diye göndereceğiz kadar diye bana açar diye.
Ne olacak biliyor musun?
Ben göndereyim filan der diye.
Hayır, sen gündüzden hazırlayacaksın yarın.
Hı.
Ben onu otogara götüreceğim.
İyi. Hı. Kadar bana söyler diye.
Yarın yani yapmış olacaksın. Ben iş çıkışı onu alıp otogara götüreceğim.
He. Ha, tamam. Sen o zaman kolini hazırla, kutularını hazırla.
Anladın mı? Hmm,
Yarın sabahtan yapalım soğar.
evet.
Soğumasa güzel oluyor, taze gene.
Evet. Samasa yapacağız da onu yollayacağız. Onu konuşuyoruz annemle.
Aynen, aynen. Evet.
Tamam. Öyle yaparız.
Ama
Neyse ben bu konuşmayı bitireyim. Kendinize çok çok iyi bakın.
kendinize iyi bakın, iyi akşamlar, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkürler hepinize.